Geldim dörde. Şöyle bir bakıyorum efendim. Bir taraf gene be fiili çekimi, diğer taraf modal kullanımı. Şimdi modal'da göstermek istediğim önemli bir nokta var burada. Çok farklı tapınaklar var Antik Mısır. Hmm. Şimdi çok farklı tapınaklar var Antik Mısır. Bu noktada aslında gözüm bir were aradı bakın. Ama günümüzden de Antik Mısır'da çok farklı tapınaklar vardır da diyemez miyim? Diyebilirim. Normalde burada bir bana bir were verse, şurada ancient kelimesinden kaynaklı, değil mi? Antik kelimesi. Antik kelimesi beni direkt simple past'a götüren bir kelime. Ama şıklara bakın, simple past was were çekimi göremiyorum. Ben burada önce bir there were diyebilirdim. Bir were araması yapabilirdim. Ama şıklara baktığımda herhangi bir were araması bulamadım. Olmuştu. Belki hadi Adana'yı tutalım. Ama günümüzde vardı. Antik Mısır'da vardı desen daha doğru olur. Vardır diyebilirsin ama. Yani Antik Mısır'da çok farklı tapınaklar vardır da diyebilirim. Bu da bir dursun. Ama had to be olmak zorundaydı der misin? Diyemezsin. Yani zorundalık gibi bir anlam var mı? Zorundaydı, olmak zorundaydı. Olmaz. Onu da bir gönderdim. Peki maybe olabilir. Olabilir. Antik Mısır'da çok farklı tapınaklar olabilir günümüzde. Böyle bir ihtimal olabilir. Olmuyor bakın bu da. Olabilir günümüzde bir şey yok. Vardır Antik Mısır'da diyebilirim ama. Şimdi ikinci taraf soruyu çözdürecek. İlk taraf kafa karışıklığı yaratıyor. That nasıl antik tapınaklar? Antik tapınakları açıyoruz artık relative clause'da ki Antik Mısırlılar diyerek that'in içerisinde de geçmişe dair kesin bir vurgu verdi. Antik Mısırlıların inandığı tanrılar ve tanrıların e, tanrılıkla ya tanrılığa ya da kutsallığa inandıklarına dair Antik Mısır'da e, diyeceksem eğer. Buraya ne yapabilirim? Buraya inanmış olurdu, ardı erdi ya da mış olacaktı gibi bir vurgu var mı? Herhangi bir unreal'la ya da tanrılara, tanrıcılığa ya da işte ne bileyim kutsallığa inanmış olacakları mı? Mışmış olacağı gibi bir şey var mı? Yok. Bu noktada o zaman tanrılara inanmış olabildiği Antik Mısır'da Mısırlıların inanmış olduğu, inanmış olabildiği şeklinde atabilirim. İkinci tarafta muhtemellerin inanmış olabildiği, inanmış olabildiği, inanmış olmalı, yüzde doksan yakın tanrılara inanmış olduğu Antik Mısır'da. İnansa iyi olur ama inanmadı. Should have verb üçe dikkat edin. Should have verb üçte sonuç veren bir yapı, geçmiş bir yapı ve hep bir pişmanlık vurgusu verir. Olmaz. İkinci tarafta bir ihtimalin peşinden koşuyor. Hangisine gidebiliriz burada? Çok farklı tapınaklar var Antik Mısır'da. Tapınaklar vardı mı? Vardır mı? Antik Mısır'da çok farklı tapınaklar vardır. Antik Mısırlıların tanrıları inanmış olabildiği tapınaklar vardır. İnan, inanmış olabildiği, inanma ihtimalinin olduğu tapınaklar vardır. Doğru cevabım ne olacak burada? Öncelikli olarak Ceyhan. İkisi arasında kalıyorum ama günümüzden bakarsan çok farklı tapınaklar vardır Antik Mısır'da. Tanrılara inanmış olabildiği, özellikle could have verb üçün de ihtimal vurgusunu da ne yapmıyoruz? Mış olabilir şeklinde unutmuyoruz.